72 yaşındayım. 55 senedir bu işi yapıyorum. Meyan şerbet satıyorum. Birecik'ten meyanı götürüyorum. Meyanı götürdükten sonra Maraş'a götürüyorum. Orada döktürüyorum, getiriyorum Urfa'ya. Tabii şerbeti şerbetçiden al. Ben sadece meyan satarım. Başka bir şey satmam. Bu böbreklere, mideye, idrar yollarına, illa aç karnına vücut direnişini artırır. Boğazdaki iltihabı götürür. Kalp damarlarına iyidir. Çok faydalıdır. Korona zamanı Ahmet Maranki vardı. Profesör. Dedi meyan tüketin. Niye dedi meyan tüketin? Çok faydalı olduğu için. Böbrek taşlarını tepredir, döker yani. Çok faydalı. Yani yeni nesil bilmiyor. Yeni nesil bilse bunu faydalı. Şu gördüğün eczanedeki %50'si, %70, 60'ı meyan kökünden oluyor. Öksürük şurubu meyan kökünden oluyor. Pepsi Cola'nın özü gene meyan kökü. Sabahleyin kalkıyorum, namazı kılıyorum, geliyorum. Dükkanı ıslatıyorum kökü, meyan kökü. Tekniğe basıyoruz, üstüne buzu koyuyoruz. Gene gene artık aktarıyor orada, alıyoruz. Akşama kadar çalışıyoruz. Liraya satıyorlar, biz 10 liraya satıyoruz. 10 liraya gene kazanıyoruz. Bereket versin.